Sifon ayakkabıları Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu premium. Çanta Gucci'ne Giovanni Liu View. Yaşa kawaii, sifon sever hentai. Aldı sifon ayakkabıları Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu.
Tekrardan herkese selam dostlar. Doğumla beraber sıralı gireceğiz. Size tavsiyem bu oyunu zaten duosuz veyahut da en azından solo oynamayın. Ya trio duo yoksa kafayı yersiniz. Büyük bir ihtimalle benim yaptığım gibi telefonu kıracaksınızdır. Ekstradan kendinize hem sinir hem de masraf kazandıracaksınız.
Go.
30 saniye önceki maçımızda gelen orman ve ADC yüzünden malum kaybettik. Evet. Go.
Okay.
Bu arada biz oyunumuza geçmişken siz de beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bak biz o kadar çabalıyoruz. Niye beğenmiyorsunuz la kardeş? Zaten izlenme sayımız da düşük.
Tamam.
Oyunda şöyle bir şey var. Senin iyi oynaman önemli değil. Yani ne kadar iyi oynarsan oyna. Senin iyi oynaman önemli değil. Takımın düzgün hamle, düzgün pozisyon yapamıyorsa cidden kaybediyorsun. Ya zaten ölmen kolay. İki tane tuştan ölüyorsun. Karşı istediği kadar bot olsun mesela. İsterse hiç oynamasın ama iki tuştan ölüyorsun. Bu seçilen hero'ya da bağlı tabii. Daha çok takımın pozisyonuna bağlı. Pozisyon çıkartabiliyor mu? TF'lerde var mı? Zushin'i de gönderin abi. Şu lanet olası çarı da gönderin. Argus gönderdiler.
İyi.
Ya Badang bir de Argus'u yer. Bak mesela adam İlham girseydi biraz daha güven verirdi. Ama infaz girmiş. <sighs> Bakalım. Bu elde LOSE olmasın ya.
Loadlanırsak 6 F4 atarım, çok kolay.
Zilong geldi. Oran at abi. Psycho sen oran atsana.
Tamam abi.
Benim drift attığım yerde kimse cirit atamaz.
Atayım.
<clears throat> Şöyle bir altın kuralımız da var. Bize gelen Layla'lar nedense fetliyor. Karşıya gelen Layla'lar ilah oluyor.
Doğrudur.
Bana hedefimi gösterin. Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Karşıya Nata geldi. Büyük bir ihtimalle suikast veyahut da ormandır. Da dolaşım veyahut da ormandır da. Ne alsam ki?
Natalya.
Nata'ya karşı bir AAMON gider ya. Skill'lerimden en azından onu gördüğüm yerde vururum.
Korkulan.
Yerini belli ederim. Eh.
Aynen öyle.
Şimdi poku yedik işte.
Efendim, emriniz nedir?
Oley sıçtık.
Aslında böyle onu stunlayacak bir hero şey var, Badang var. Toplu oyunda bir ona güvenebiliriz diyeceğim. Bu da infaz girdi.
Genç ağzıma sıçtı.
İlk oyun ya Nata'yı ya Layla'yı indirelim de bu ikisi kasılırsa da kötü olur ya. Karşımıza gelen de inşallah böyle global filan funny'dir.
Doğru öyle şu an hissettim ben.
Biz bunlara kesin fetleyeceğiz abi. Bunun kaçış yok. Adamlar dörtlü girmiş, beşli girmiş.
Oha amına koyayım. Hayır dur. Olmaz. Yapma.
Vallahi bizi kucaktan kucağa gezdirecekler gibi duruyor. Hareket için şu botları alalım ilk önce ya. Sen git git minyon kaybetme. Çence düşeriz yoksa.
Yok yok ya, öyle 10 saniye çok önemli değil şu an. Al.
Fanny büyük bir ihtimalle akıllı bir insansa zaten benim reddedir.
Kimse bir şans vermez.
Ya da gelecektir.
Hayır değilmiş. Ya 2 ay bulmuş. Hayır.
Bu hikayede yanan kim olacak çok merak ediyorum.
Hop. Ananı sikeyim, herifi yamulttum. Ah! Burası çocuğu gelmiş. Sapık orospu çocuğu.
<laughs>
Sapık orospu. Sapık orospu çocuğunu öldür.
Abi biz öldürdün mü lan?
Öldür lan.
Vallahi helal olsun.
Evet.
Ben de şimdi gider Layla'yı indiririm.
Ya o ananı sikeyim. Korktum.
Ben 4 olamadım.
Ya onu alırsın.
Fanny 2'de kaldı. Bekle bekle alacağız.
Ya onu alırsın ben.
Alacağız alacağız.
Sen orada
Bekle bir ultim açılsın.
Teslim silahıyım.
yatıyor. Gel gel Allah şu çocuğunu.
Nata burada.
Okey.
Ah çarp şeye gitti ya. Şaka gibi.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyor.
Hop. Güzel. Le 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 Hasan Döner çizdi amına.
Bir. Şunu şuradan çıkarttık abi en azından.
Ananı sikeyim. Sen ne alaka amına kodum. Ha. Aa, ölmedim.
Çık oradan. Çıkabilir misin oradan?
Aha.
Ben bir şöyle maviyi alayım.
Okey.
Ondan sonra bir kaplumbağa yapalım. Da bizim Badank gördüğün gibi yani. Adam ortalıkta geziyor bizim Badank. Benim mavi sende kaldı lan.
Ya anam. Gel lan özür dilerim. Özür.
Abi karşımızda zaten Fanny var ya.
Ailenin hak ettiği tek şey ölümdü.
Tüh. Amca ne evladı? Git lan. Le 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 le.
Duygular bir insanın en zayıf
Verdim mi? Hayır. Öldüler.
Geri çekil bile atmaya kalmadı.
Normal.
Öldüler adamlar.
O saate alıştığımız bir şey oldu.
Fanny... İyi, en azından Fanny farmda düşük ya.
Biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burası.
İyi bayram.
Çık çık oradan çık.
Ya amına koydum.
Nata varken fazla açılmayın. Şey iterken, koridor iterken. Gel senin skill'lerin de onu gösterir de.
Herif yamuktu lan.
Ailenin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Şu an ben çok geride kalırım.
Ya amca evladı git lan.
Bekle, onu ben göreceğim şimdi.
O ama. Bunu sikim hepsi burada. Ama kan öldü.
Bu gitti.
Hop. Asayet aldım şu an çok rahatım. Ananı sikeyim. Korktum. Oo.
Fanny oynamayı bilmiyor. Ultim olsaydı onu harcardım var ya.
Katlanmak için doğmuşum.
Oha herif uçtu.
Çıkın oradan. Çık çık. Nata falan gelirse tek atar.
Sadece canavar hiçbir şey yapamaz.
Çarpım yok. Birazdan kaplumbağaya girelim. 18 saniyesi var. Ama pusu atıp girelim kaplumbağaya. Ne olur ne olmaz çünkü abi.
Tam öldürdüm hiç olmazsa. Rahatım şu an. Yapmayacağım.
Onu da indirdik. ADC'nin başı dertte. Bizim Johnson yoktur mesela. Kaplumbağaya gireceğiz, adam yoktur.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Lazım dur. Güzel.
Sen şeye pussana. Şuradaki çimene pus, en azından gelirse filan şey yapalım ya, onu antileyelim, itelim. Tamam aldık. 3, 2, 1.
Gel. Go. Dur. Yaktım. Tamam öldü.
Şu şeye inelim artık Layla'ya.
Helal.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Ben şimdi inelim, herif ilah oldu.
Ultim yok. Onu anca lese bırakırız zaten. O da çok safe oynuyor ya.
Yok herif zaten orada.
Layla güzel oynuyor, safe oynuyor.
Ha doğru oyna.
Sadece çalışarak hiçbir şey kazanılmaz.
Ben bir orman dönmeliyim. Fanny'nin en azından şu an farmı yok.
Saygınlık bile.
Da bizimkiler bot Fanny'ye bile fetliyor ya.
Öyle ölmezsin be.
Ultim açılsın, ineceğim oraya.
Dur şimdi.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Aa, nereye gideceğimi şaşırdım var ya şu an.
Hop. Dur şimdi. Hop.
Mavi bile dönmeden geldim.
Şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Ultimi 15. Yapın kardeşim.
Dediğim gibi böyle işte solo girseniz daha çok kanser olacaksınız mesela.
İnsana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Doğru. Herif yok.
Ha, adamlar da bana oynadı, ne güzel. Çok güzel. Abi dakika 6 oldu mu sur verelim çıkalım.
Ver.
Çünkü bizimkiler oyun kazanmayı hak etmiyor şu an.
Yani hiçbir insan etmekte.
Ya şunun gibi bir ormana şu an fetliyorlar.
Aa, efendim çok iyi lan. Neyse.
Zilong her yerde geziyor, bizim Banak ortada yoktur. Karşısında olmayan adama fed atıyor.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Hop. O zaman.
Bak mesela adam her yerde geziyor, bizim Badang hala yukarıda.
Bu da gerçekleşti.
Adam tek tek hepimizi düşürüyor. Badang hala yukarıda mesela. Ne yapacaksa artık yukarıda. Kaplumbağa fight'ında adam yoktur.
Ultimate fişi alacağım mecbur.
Bunlar bizim ocağımıza incir ağacı dikecekler var ya.
Ama yok. Full AP oynayacağım şu an.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuş.
Öf, orada hiç ben geç.
<clears throat> Şaka gibi ya.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Bu takımdan bu oyunu alır mıyız acaba? Layla birazdan zaten kasılırsa hepimizi tekleyecek abi.
Zor.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama başında parlak bir gelecek
Yok ya, herif öyle ilah olmamış daha. Ananı sikeyim, kişi geldi bana.
Bak şuraya mesela adamların hepsi Lord'da toplanıyor. Abi ben base kalacağım, bak sana yemin ediyorum senin hatırın için kalmıyorum.
Kaldı ya, az kaldı. 6'ya şort açacağım ben de çünkü çok az kaldı.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor. Hainlerin hak ettiği tek şey ölüm.
Lord'u alıyorlar mı?
Yok almıyorum. Bunlar üçü de yukarıda çünkü. Yok almıyorlar. Yok almıyorlar.
Bak ya abi baksana ya, şuna bak ya. Ya Badang Nata'ya nasıl ölürsün ya?
Ona da ölme amına koyayım. Öldü. Geldim hemen arkandan.
Yani taşımaya çalışsak bile abi bir yere kadar. Çünkü ben de tek başıma taşıyamam.
Ben ailemin hem dümeniyim hem de gizli silahıyım.
Ah, adam benim red'i de aldı.
Oha amına koyayım. Oha amına koyayım.
Abi adam hasarı vurur zaten. Fanny oynamayı bilmese bile dediğim gibi iki tane tuştan vurur öldürür adam. Keser yani, kesemez diye bir şey yok.
Ailemin
1, 2 falan.
Lord'a girmeleri lazım.
kırmak benim tek gayem.
Yaptım aptal build'imi.
<sighs>
Sabır.
Lord'a alın diyor. Biz ne yapmaya çalışıyoruz acaba?
Tek adam olmayı hak ettiği yer burası.
Adam Lord'a öldü mesela şu an.
Öldü amına koyayım. Harbiden.
Yani biz bu takımla şu an misliye yükselmeye çalışıyoruz.
Zor.
Lider her zaman sözlerine sadık.
İmkansız. Hızlı yapıyoruz şu an. 10 saniye beklesem şuna. Gelin ışınlanalım.
Nata için zırh çıkacağım şimdi var ya, deli etti beni, ortalıkta geziyor.
Ananı sikim o ne?
İnsanlar bunu ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Zilong'a da ölürüm şimdi.
Öyle seni öldürür. Alt F4 atacağım. Çok az kaldı.
<laughs> Yok oğlum dur. Sonunu merak ediyorum, ne olacak. Onun için oynuyorum şu an. Abi Lord'un minyonunu zaten Lord iter, siz niye Lord'u itmeye çalışıyorsunuz?
Bunu kendisine
Ananı sikim ışınlandım ya.
Mid'den şeyi itsenize ya, Gold'u. Tekleyecek şimdi adam önüne gelene.
Neyse hiç yok galiba, ormanını almıyorsun. Ya herif ormanını alıyor.
Sen al ya, o alacağına sen al.
Gel. Bu herif almış bile. Tilt ettiler. Çok pis. 36 38.
asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez. Her şeyin ötesinde biz
Oynayan adama ormanı veririm abi. Niye yalan söyleyeyim şimdi?
Yani.
Adam orada birebir de gidip de Layla'yı ölüyorsa ben niye ona orman vereyim?
Rahat.
Evet, çok güzel taşıdı şu an.
belki
Evet, harika. Şimdi ananı sikim ondan nasıl çaldım?
yüküm hafifledi.
Ananı sikim öldüm ben.
Düşüyorum lan takımda.
Lord'a baksak.
Bak hala gidip red almaya çalışıyor. Şurada minyon birikmiş. Şurayı yitip kuleyi açmak yerine adam orman alıyor. Yani bunun gibi insanlardan oynuyoruz şu an.
Silahlıyım.
Sus lan.
Evet, bunun gibi insanlardan oynuyoruz.
Üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Kerem mikrofonu versene. Harbi bunlar bir şey tabii. Oğlum ver lan, ben konuşurum. Küfür etme ben Zeki. Banyo direkt.
Şunu sustur ya, bunun gibi gerizekalılardan konuşacağız bir de.
Oğlum ya. Küfür etmiyorum.
Duygular
Aç kardeşim, güzel ne biliyorsun? Aç.
Çok güzel.
Oğlum ağzını sikeceğim, dur daha onun ya bir şey birileri var. Gelmezsin tamam. Yok.
<coughs> Evet, lese bırakalım taşısın abi.
Ya.
Çok güzel. Adamlar tutup da change'i tutacağını hala ormana vuruyorlar.
sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Bunun gibi insanlarla zaten biz şu an efsaneye kasmaya çalışıyoruz.
Gelme. Ya.
Bak şurada minyon itme yoktur abi. Bak şuradan minyon girecek yoktur. Taşıyacakmış bizim adam. Taşıyacak abi. Sakin olun. Adamlar altında bizden öne geçti. Taşıyacak adam. Minyon itemiyoruz daha. Daha minyon itemiyoruz. Daha minyon itemiyoruz. Yani minyonu benim itmemi, kendilerinin ormana almasını bekliyoruz şu an. Vallahi çık ya, çık geri çık. Bunlara kazanmak haram. Çık geri çık.
Ne yapacaksın lan, nereli oldu mu?
Çık geri çık ya.
Oldum abla.
Şunu da sustur abi. Şu geri zekalıya baksana. 4'te 6 gidiyor. Allah'ın aptalı.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
<clears throat> Çık geri çık. Bakalım ne yapacaklar. Hadi git ormanı kes abim sen. Tamam, red'i kes. Git red'i kes. Maviyi kes.
Nihayet yüküm hafifledi.
Ama bir boka yaramam.
Ananı sikeyim öldüm ben arkada.
Ama bir boka yaramam.
Oha.
Oh. Vallahi helal olsun karşı ADC'ye. Vallahi helal olsun.
Harika.
İmkansız.
Sal ya sal. Bırak, bırak girsin bitirsinler.
Tamam. Tamam öyle hiç olmaz. Tık. Üç.
En şanlı ailemin bile karanlık bir tarafı.
<laughs> Gerizekalılara bak ya. Abi gidin Lord'u alın. Madem ormanı almayı biliyorsunuz, gidin Lord'u da alın. Niye ben Lord'u almak zorundayım, değil mi? Pençeyi de buna atarım abi.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Var.
Bak. Minyon iten yoktur mesela. Adamlar kill peşinde sabahtan akşama kadar oradan oraya koşturuyorlar.
Dur bakayım adam.
Ki alabilseler de gidip fetliyorlar.
600 var.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Değil.
Midas korudu var ya.
Geldim bekle.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Bir dakika oyunu alırız. Alırız ama oyunu
Al al. <clears throat> Al al ormanı al. Bırak, sen de gitme. Hiç gitme.
Ailemin en yükü gizli silahıyım.
Bakalım kim yitecek minyonu. Alsın ormanı. Al. Red al, mavi al. Bakalım kim yitecek minyonu.
yani almayın alın.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
O da Tamam aldık onu.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Doğru aynen. Oyunu alacaksak alırız, alamayacaksak yok yani.
Alamayacağız abi. Birazdan data geldim, oradan 2-3 kişiyi ayıkladıktan sonra bitiyor zaten.
Ve alırız aldık. Aldık lan. Aldık ezdik çok kolaydı.
Sadece kazanır.
Baksana dondur bile basamadım ya.
Aa!
Sonunda bu da gerçekleşti.
Gitti bitti.
Oruç.
GG. Bitti.
Bitti ya. Ortadan girer bitirirler.
GG. GG amına koyayım. Ananı ucuyla alamadık ya lan. Oo. Yapacağımız işi sikeyim.
Yani bunun gibi geri zekalılardan oynarsak bu olur zaten. Başka ne olmasını bekliyorsun?
Doğru, ilk eksiği aldık. Neyse tamam. Bu kadar.
Tiplere baksana oğlum, şu tiplerden oynuyoruz.
Sifon ayakkabıları Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu premium. Çanta Gucci'ne Giovanni Liu Yaşa kawaii, sifon sever hentai. Aldı sifon ayakkabıları Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu.